TYP İşkur İş İlanları kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere bu kanal üzerinden sizlerle her gün iş paylaşımları yapıyorum. İş ilanları paylaşıyorum. Evet, bugün yine paylaşmak istediğim ilanlardan bir tanesi. Kamuya daimi şoför, temizlik işçisi ve koruma alınacak arkadaşlar. Türk-Alman Üniversitesi Rektörlüğü yayınladı ilanı. Sözleşmeli alım yapılacak. Hemen birlikte bakalım genel ve özel şartlarına. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun 48. maddesinde belirtilen şartları taşımak, güvenlik soruşturması ve arşiv soruşturması olumlu sonuçlanmak, herhangi bir sosyal güvenlik kurumundan emeklilik veya yaşlılık aylığı almıyor olmak. Evet, 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun 53. maddesinde bulunan sağlık açısından görevini devamlı yapmasına engel olabilecek vücut ve akıl hastalığının bulunmaması, erkek adayların askerlikle ilişkinin bulunmaması, son bir yıl içinde sözleşmeli personel olarak istihdam edilenlerden hizmet sözleşmesi esaslarına aykırı hareket etmesi nedeniyle kurumca sözleşmenin feshedilmemiş olması veya sözleşme dönemi içinde Bakanlar Kurulu kararıyla belirtilen istisnalar hariç sözleşmesini tek taraflı feshetmemiş olmak. Adaylara hizmet sözleşmesi yapılacak olup sözleşmede belirtilen şartları yerine getirmeyen adayların sözleşmeleri bir ay içinde feshedilecektir. Evet, genel ve özel şartları bu şekilde. 15 gün içinde Türk-Alman Üniversitesi Personel Daire Başkanlığı internet sayfası www.pdb.tau.edu.tr'de ilan tarihi itibariyle temin edilecek başvuru formu ve istenen belgelerle birlikte Personel Daire Başkanlığı'na şahsen müracaat etmeleri gerekiyor. Posta yoluyla yapılan müracaatlar kabul edilmeyecek. Adaylar ilan edilen ünvanlardan sadece birine başvuru yapabilecek. Evet arkadaşlar, şu şekilde bir tablo yayınlandı. Tabloyu birlikte inceleyelim. Tekniker alımı var. 2020 KPSS şartı istemiş. İnşaat, inşaat teknikerliği gibi bir bölümden ön lisans mezunu olma şartı var. Mezun olunan alanda en az 5 yıl tecrübe istemiş arkadaşlar. Yine başka bir tekniker alımı için yine 2020 KPSS istemiş. Bilgisayar programcılığı, bilgisayar teknolojisi, bilişim güvenliği teknolojisi ön lisans programlarından birinden mezun olmak. Yine bir teknisyen alımı için mesleki teknik liselerinin elektrik elektronik teknolojisi bölümü görüntü ve ses sistemleri programından veya elektrik elektronik teknolojisi bölümünden mezun olma şartı var arkadaşlar. Yine KPSS 2020. Teknisyen alımı var. Karocu ve fayansçı olarak 2020 KPSS istemiş yine. İnşaat, ortaöğretim kurumlarının inşaat teknolojisi alanı Beton, çimento, yapı yüzey kaplama gibi bir bölümden mezun olma şartı var. 3 yılda tecrübe istemiş bu teknisyen için. 2 koruma güven ve güvenlik alımı var. Evet, bunun için aranılan şartlar: ön lisans mezunu olma şartı var. 2020 KPSS şartı var. Son başvuru tarihi itibariyle geçerlilik süresi dolmamış özel güvenlik görevlisi kimlik kartına sahip olma şartı var. Evet, 175 santimden kısa olmamak, boy ve kilo arasında 10 rakamdan fazla olmaması. Evet, bunun dışında müracaat tarihinin son günü itibariyle 30 yaşını doldurmamış olmak, askerliğini yapmış olmak, herhangi bir hastalığının bulunmaması, görevini devamlı yapmasına engel olabilecek herhangi bir sorunun olmaması gerekiyor. Yine ayrı 3 koruma ve güvenlik görevlisi alımı var. Bunun için de ön lisans mezunu olmak, özel güvenlik görevlisi kimlik kartı, yine vardiyalı çalışmaya engelinin olmaması, 165 santimden kısa olmamak, boy ve boy uzunluğunun santimetre cinsinden son iki rakamı ile kilosu arasındaki farkın 10'dan fazla olmaması. Evet, bunun dışında 30 yaşını doldurmamış olmak, açık ve kapalı alanda koruma ve güvenlik hizmetleri görevini devamlı yapmasına engel bir hastalığının olmaması ve görevini devamlı yapmasına engel teşkil edecek bir sağlık probleminin bulunmaması. Destek personeli şoför olarak bir alım var. Aynı yere. Ön lisans mezunu olmak, eski E sınıfı, yeni D sınıfı sürücü belgesi, SRC2, SRC4 ve psikoteknik belgesine sahip olmak, askerliğini yapmış olması gerekiyor, 30 yaşını doldurmamış olmak, vardiyalı sistemde çalışmaya engelinin olmaması, yurt içi seyahat engelinin bulunmaması, belgelendirmek kaydıyla en az bir yıl şoför olarak çalışmış olma şartı var. Görevini devamlı yapmasına engel teşkil edecek sağlık probleminin bulunmaması, yine 2020 KPSS şartı var. 3 tane temizlik görevlisi kadın alınıyor. Herhangi bir ortaöğretim mezunu olmak yeterli. Müracaat tarihinin son gün itibariyle 30 yaşını doldurmamış olmak. KPSS arıyor yine. 2020 yılı KPSS P94 puan istiyor. Yine iki temizlik personeli için 2020 KPSS istemiş. Herhangi bir ortaöğretim kurumundan mezun olmak yeterli ve 30 yaş sınırı var sadece. Evet, destek personellerindeki şart kriterler oldukça az. Herhangi bir ortaöğretim kurumundan mezun olmak ve 30 yaşını doldurmamış olmak yeterli bu ilana başvuru yapabiliyor olmak için arkadaşlar.
Evet, ilan tarihi gördüğünüz gibi 7 Ekim ve 21 Ekim tarihleri arasında gerçekleşiyor. Şu an için aktif bir ilan yani. Türk-Alman Üniversitesi Rektörlüğü Personel Dairesi ilanı veren kurum da burası. Başvuru yapacağınız yer de burası. Başvuru sırasında istenecek belgeleri de TAU.edu.tr internet sayfasından temin edebiliyorsunuz. Diploma fotokopisi gerekiyor. Nüfus cüzdanı, TC kimlik kartı fotokopisi, KPSS puanını gösteren bir belge istemiş. Fotokopi kabul ediliyor. Tecrübe belgesi bazı birimler için istiyor bunu. Adli sicil kaydı, askerlik durumu belgesi. Evet, bunlar ve bir adet fotoğraf. Şimdi sonuçların ilan edilmesine gelelim. TAU.edu.tr adresinden ilan edilecek. Atanmaya hak kazanan adayların sonuçların ilan edilmesinden itibaren 5 gün içinde istenen belgelerle Türk-Alman Üniversitesi Personel Daire Başkanlığı'na şahsen müracaat etmeleri gerekiyor arkadaşlar. Evet, ilanımız bu şekilde. Şimdi bu ilana başvuru yapmak isteyen adaylar belgelerini tamamlayıp henüz vakitleri var 21'ine kadar olmasından dolayı başvurularını gerçekleştirebilirler. Alım şartları fena değil. Temizlik işçisi alımında da dahil KPSS şartı isteyen bir birim. Her türlü KPSS, bu yine söylüyorum arkadaşlar. İşe yerleşemeseniz de mutlaka önümüzdeki 2023 KPSS sınavına mutlaka başvurunuzu yapın. Elinizde bir KPSS puanınız olsun. Bu tarz alımları kaçırmamak için. Bakın torpilsiz. Bazen yorumlar yapıyorsunuz. İlla torpil vardır diye ama işe giren arkadaşlardan aldığım yorumlara göre arkadaşlar bahsettiğimiz kura ile yapılan alımlarda torpilin olmadığını görüyoruz. Ha, torpilli olan alımlar yok mudur? Belki vardır, onu bilemem. Ama torpilsiz diyorsam, böyle bir başlık atıyorsak arkadaşlar bir bildiğimiz var demektir. O yüzden başvurunuzu yapmanızı tavsiye ederim. Kolay gelsin diyorum. Görüşmek üzere.